Bin te. Kaçan bilgisayar topluyoruz. Bu video özel. Ya. Park çekilişimiz var. Onun da detayları videoda. Ben ilginç bir Türkçe rap atmadığından dolayı videonu paylaşacağım. Meraka olanlar izlesin. İlginç bir konseptmiş bu arada. Ya yani normalde kimsenin reklam linkine bakmıyorum ama chat'e atayım. Chat'te merak edecek kesin vardır bunu. Gidin izleyin videoyu chat'te. 1000 liraya nasıl topladın amına koyayım ben de merak ettim şimdi pardon. Yani Cyberpunk'ı açan yani Cyberpunk 2077'yi açan bir bilgisayar toplayacağız. Forza Horizon 4, Cyberpunk 2077. 800 600 mu <laughs> açacak Cyberpunk'ı? İmkansız lan 1000 liraya nasıl topladın <laughs> bilgisayarı? Bu oyunlarda oyun... Boşver ben açıp, de izleyeceğim. Artı yayınını yapabileceksiniz. 1000 TL'lik bilgisayar. Yayın da yapacağız. Oyun videosunu çekip artı yayınını yapabileceksiniz. 1000 TL'lik bilgisayarda bunu yapacaksınız. Bomba bir bilgisayar toplayacağız. Parçaların tanıtımını Oğlum gideceğiz. ben alayım lan bu bilgisayarı. Ben Cyberpunk yayını yapamadım. İlk başta işlemciden başlıyorum. İşlemci olarak burada ben Intel'in en fiyat performans şu anda Xeon X3440 yani Xeon serilerine en güzel işlemcilerinden birisi. Sahibinden gibi sitelerde böyle ikinci el 100 TL bandında bulabiliyorsunuz. Pazarlıkla bunu yani 100 TL'nin aşağısını alabilirsin. İkinci el topluyorsa toplayabilir bin lira Ardından ekran kartına geçelim. Ekran kartı olarak ben burada RX 550 kullandım ama yani siz isterseniz farklı bir şey kullanın ki zaten ben burada RX 550 kullanmama sebebim şuydu. Kullanma sebebim şuydu. Birkaç ay önce bu indirime girmişti. 550 liraya düşmüştü. Yani benim işimi görebilecek bir ekran kartı ben de sıfır bir ekran kartı almak çansız bu. yüzden Alex 550'yi tercih ettim. Yani sıfır bir ekran kartı hazını yaşayayım diye daha iyi sıfır ekran kartım bu. Full ikinci el takılmıştım ben. Ama siz burada Alex 550 gibi bir şey almanıza gerek yok. Yani şu anda fiyat performans olarak mantıklı bir ekran kartı değil. 300 350 lira civarına HD 6950'ler var. Yani o ekran kartı bayağı eski olduğundan dolayı GTX 11. Onunla Forza Horizon'ı vesaire açar mısınız bilmiyorum ama şu anda bu Alex nasıl daha Ayşecek güçlü ya. kartlar. Yani 350 lira. Darboğaz Ullat oğlum. Ben niye öyle bir şey geldim. almadım? Ben dediğim gibi biz sıfır ekran. 1000 lira ta... diyor oğlum. 1000 lira diyor ama. Ne istiyordum? İndirmeye görünce de yani alayım. 1000 liraya yani, dedim. yani İkinci aç yani. kartında şöyle bir durum var. Alırken yapmanız gerekenlerle ilgili daha video bin çekebilirim. 1000 liradan 1000 liraya ne, e, ne var lan? Bilgisayar toplama videosu da çekebilirim. Alırken şuna dikkat edin. Kesinlikle bir Oğlum 1000 liraya S3 mini telefon alamıyorsun lan. Eee alın. Ardından Furmak testini de yapın. Yani bir neyse ikinci elde dediğim gibi HD 6950 gibi seriler var. Güçlü seriler yani çok eski. Ona lafım yok ama şu anda Valorant gibi oyunları rahat çıkart. Geçiyorum biraz. o yüzden tercih ettim. Fortnite canavar. Fortnite canavarı Biraz Burası yoktu adam bana hediye geldi diye aldı. Söyledi daha doğrusu paketleri hiç açılmamıştı ve garanti belgesi vardı fakat faturası yoktu. Ondan biraz işkilendim ama sorunsuz çalışıyor çok şükür. Diğer parçamız Asus P7H55 MLX anakartımız. Anakartı da ben yani anakart konusunda şu markayı alın şunu alın bunu alın demeyeceğim. Anakart genelde bu 1156 pin anakartla çok zor bulunuyor. O yüzden bulduğunuz sorunsuz güzel e, bilinen bir markanın anakartını alabilirsiniz. Ardından reklam part... çıkınca Cihat'a e yazmayın demiştik. Cihat lütfen geçen banlandınız abarttınız diye aman diyeyim. Ha chat komik de değil yani. Twitch iyi ki reklam veriyor. Bir yayıncı izlerken dört yayıncı daha ekstra izletiyor. Teşekkürler Twitch. Haksız sen haksızsın Çek. Harddiske geçelim. Harddisk'te ben Seagate Barracuda 500 GB'lık bir harddisk kullandım. Şu an siz 320 GB'lık bir harddisk. Oğlum delirirsin lan bilgisayar. Artık power supply Ben şeye geçeceğim ya. Dolmaz zaten. Ben dediğim gibi önceki bir... Ya böyle var ya iki nesil öncesinin bilgisayarı ama. Tabi. Bu CS falan 100, açar 100, lan bence 768 en yüksek. Çok açmaz ama yani. E şey pardon. Düşük ayarlara çektim. PS göstergesi burada mesaj After gözükmüyor yani niye ön... Al oynuyorsun işte CS. Bir, bir hata var. Açılmıyor. Manuelde manuel de açamıyorum. 160 şey. e, 1080p oynamazsın yana. tabi de. Normal. Oyun oynadığınız zaman. 140-160 FPS yuvarını alıyorsunuz yani en düşük ayarlarda. Ama çoğu oyunlarda şöyle boluyor. Ya öyle. böyle 2008-2010 arası Ayarı bir makine alıyorsun ya. Yükseğe yani. çekince FPS artıyor. Öyle saçma oluyor. Şu an Valorant'ta öyle bir durum var. En düşük ayarlarda 60 alırken. Ama o... Cyberpunk o, nasıl açacak ki? Oyunumuz Cyberpunk 2077 ayarları göstereyim. Görüyorsunuz ayarlar düşüklerde. Yani ayar en düşükte. En düşük ayarları yaptım tam ekran 1366'ya x 768 çözünürlük. Oğlum ben de 30 FPS oynadım zaten bu oyunu. Salak bir oyunu ha. da oyunu. Oynayabiliyoruz şu anda. Ben 1080'de 30 FPS oynadım bu oyunu zaten. <laughs> o yüzden çok bir şey yok yani. Bir yerdeyim böyle. The fuck? Ee, bu arada bu Cyberpunk'ı sizlere çekilişle hediye edeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Yani videoyu tam izleyin. Zaten oyunun normal... Zaten oyunun tavsiye edilen oynama FPS'i 20-40 arası yani. Ben doğru. Hiç, oğlum PlayStation 4'ten daha iyi açıyor şu an büyük ihtimalle bu oyun. Bir Ciddi yüzde yüz eminim yani PlayStation 4'te bu performansla açmıyor bu oyunu. Gerektiğini gördüğün üzere. Yani 20 FPS diyor anda dolaşıyor bunu. Bence 10 oynarsınız. numara. Kesinlikle 20, 20, 20, 20, 20 kesinlikle yeterli yani ya performans. Yani bin liraya 10, 20 FPS daha çok artacaktır iyi. ben öyle düşünüyorum. Cyberpunk <laughs> testimizde az çok bu kadar. yani 20 25 30 FPS Benim Benim GTX nasıl? ya 1080 var yüzde %100'e kadar çıkıyor. Yani bu oyunda ekran kartı %100 kullanımı zaten çok normal. İşlemci %60 yani işlemci o kadar rahat ki şu an. Ama yayın yapamazsın bilgisayarla imkansız imkansız yani. Bana diyor bundan bir tane daha aç yani o, de, o derece. Yalnız işlemci 98 derece diyordu onu ben de çözemedim. Yani. O biraz yanlış mı ölçüyor yoksa 99 diyor mesela şu an kapanması lazım. Muhtemelen onun bölümü yanlış gösteriyor. 7 GB RAM kullanıyor. Ee, ekran kartımız 60 derece. Her şey okey abi. Gördün İnanılmaz. Onun Valorant var. nasıl? Ee, bir tane maç girdim. Asken tarifasında. Abi Valorant'ı 60 FPS üstü açıyorsa bu arada çok alınma potansiyel olan bir bilgisayar ya. Şu anda orta. Yani Valorant oynarsın. Online ne bileyim. Minecraft, Valorant, CS, Fortnite, Gayet işini görecek oyunlar yani. İlla oyun oynamak istiyorsan FPS takılırsın abi. yani. Bir ee, de YouTube'da geziyorsun zaten. Onu gezdirebiliyor YouTube'da. Çok ideal aynen, bir bilgisayar aynen, olur, ben bir olur bence. Şu anda oyundaki en yüksek ayarlarda. En yüksek ayarlarda 120 130 FPS alıyorum. 120-130 FPS. da dediğim gibi olacak muhtemelen en yüksek. Benim ilk gibi. bilgisayarım böyle lan. 30 FPS falan oyun açıyordu kare ekranda. 1280'e 1024 diye bir çözünürlük var kare. Sebo'da da 160 FPS alırdı bu bilgisayar. Şimdi onu hiç şey yapmayacağım. Map'te ben gezeceğim. Crysis 2 FPS falan öyle oynamıştım. Oh, bu, e, siz FPS değerlerini görürken ben de şunları anlatayım. Gelelim çekiliş için yapmanız gerekenlere. İlginç bir videoymuş. 1000 liraya gerçekten 1000 liraya bir oyun toplanabilecek. Oyun değil lan bilgisayar toplanabileceğini bilmiyordum. Chat'e atıyorum yine. Bence bir like deyin. Helal olsun. Zaten 1000 liraya başlı başına Alman bile challenge yani. Hiçbir şey açmasam da ben yeteri kadar şey diyordum. Nasıl bu kadar FPS e, değil mi? İşte. Başarmış oğlum. Gürso. Hoş geldin. Teşekkür ederim.